Sanal perde ve ev tekstili fuar ve avantajları. Sanal perde ve ev tekstili fuarları size ne gibi avantajlar ve fırsatlar sunuyor? bir. Ürünlerini ve hizmetlerini doğru hedef kitleye ulaştırma. iki. İletişim havuzunu genişletme. üç. Yepyeni bir network kurma. dört. Masraflardan kaçınma. beş. Seyahat engelini ortadan kaldırma. altı. Yüksek ziyaretçi kapasitesi. yedi. Zaman kaybını önleme. sekiz. Dünyanın dört bir tarafından müşteri bulma. dokuz. Müşterilerinizle canlı görüşme fırsatı. Perde ve ev tekstili fuarıyla dijitalleşmenin gücünden yararlanacağınız ve gelir elde edeceğiniz sanal perde fuarında yer almak için hemen bizimle iletişime geçebilirsiniz. w w w nokta sanal perde fuarı nokta com.